En fazla bir oyuncu ne kadar toksik olabilir? Evet, başlıkta gördüğünüz gibi konumuz Valorant toksik oyuncuları. Son zamanlarda yükselişte olan bu toksik insanlar maçıma gelip hem K P'imi hem de beni aşırı şekilde düşürüyor. Bundan iki gün önce de maçıma gelip ağzını bile açamayan çocuk. Sesimi duymasaydı zaten bunlar olmazdı da info verin deyip kız sesi duyunca ağır toksikleşmeyin. Çünkü bu eleman info ver dediği zaman ben sesimi açtım. Sonraki maç karşıma gelip sen kaşarsın sen busun dedi bana. Aynen kanka, ben onlarım aynen. Karşıma gelip Clove'a oyun yok deyip ağıza alınmayacak şekilde söylemlerde bulunup mentalimi düşürdü. Bu oyunda info vermek dert, vermemek dert. Aynı günün akşamı da başka bir oyuncuyu kız zannedip ağza alınmayacak şekilde konuştular. Piresi de bu arada özür diledi. Yani nasıl utanmıyorsun kanka? Piren utandı ya. Elemanların derdi de win almak değil, insanların oynayışına, konuşmasına. Abi adam infosunu veriyor. Sesi ince diyor, top gay olabiliyor yani karşıdaki insan. Bunları çok yaşıyorum. Oyununuza bakın ya. Ben bu kişilerin videosunu çekemedim ama nicklerini paylaşabilirim. Bir, ne, bir nebze de utanmalarını sağlayabilirim. Şu zamanıma kadar solo oynamış bir insanım. Yeri geldi ben bu oyunda kimseyi eklemedim. Bir kız ekleyince ön yargılar, bu kız solo atamıyor, bu kız buslanmış gibi bir söylemler alıyoruz. Ben aşırı sıkıldım bu durumlardan. Video atıyorum, eleman illa kötü yorum yapacak, yapıştıracak oraya Goltelo. Kanka sen benim kaç D M kaç poligon attığımı biliyor musun ya? Kendi hesabı olmayıp trolleyen kız sesi duyunca da ben başlıyorum diyen tiplerden de aşırı utanıyorum. Biri bir kötü oynayan onlarca oyuncu ama bir maçta yirmi otuz vurup kaybedip takımda kız var diye onu herkesten, chatten zorbalayan elemanlardan da nefret ediyorum. Yapmayın bunu. Herkes aynı değil. Bir gün iyi oynar, bir gün kötü oynar. Bu kesinlikle mentalle alakalı bir şey. Her kız böyle olmak zorunda değil dediğim gibi. Umarım anlamışsınızdır beni. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın diyorum.
Son otuz saniye.
Kanka trap'e yakalandın, haberin olsun.
Allah Allah, bilmiyordum kanka, sağ ol.
Ne demek, rica ederim.
Sağlık olsun anti.
Bu arada yaş kaç?
Ölmeyin.
on üç abi seni.
Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Abi deme, lazım olur.
Siktir git amına koyayım pedofilisi ya.
Canım pedofili misin?
E e konuşma öyle.
Öyleyim, öyleyim, öyleyim.
Siz böyle yapar mı? Böyle de kalmak konuşmayın böyle.
Hmm,
Oğlum kanka bir şey soracağım.
Kalın kanka.
Cinsin ne?
Kanka sana ne? Sen oyununa baksana ya. Info versem dert, vermesem dert.
Bakmayacağım, bakmayacağım.
Aptal orospu çocukları.
Vermeyeceğim. Bana sövemezsin.
Kazık çaktım,
Bana
Bu bir.
gitmiyorum.
sövemezsin. Tamam abi.
Bana sövemezsin dostum, bu bir.
Tamam. Ee, ikincisi ne?
niye sevemezmiş?
Sesleri salıyorum.
Çok...
Çünkü Allah'ınızı yere indiririm.
He, yaparsın.
Ah canım.
Haberin olsun.
Ultim hazır.
Ah canım.
Nasıl yapacaksın onu anlat bakayım bana bir. Bana bir anlat.
Kanka ağlayıp uğlama sana ya kalk diye.
Çok yazık oldu sana çok.
Nasıl yapacaksın?
Düşman kaldı.
B site olabilir.
E bura mı oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Tek tabanca.
Hadi kanka ben girdim görmedim öldüm de sen biliyorsun zaten adamı.
Ah ah.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Görme nasıl ya? Görmeyip mi öldün? <laughs> Eşeğe bak.
Eşek sensin kanka, ağzını topla.
Hmm.
Eşşoğlu eşeksin hatta, tamam.
Ah kuduruk.
Nereden biliyorsun?
Annenden biliyorum, annenden. <laughs> Bak sus basmam ki.
Orospu evladı seni. Ya sus basma.
Kanka adam ulti bastı, haberin olsun.
Tam ders çık.
Reyna an- annen kaç V P?
Rakip kendinde görünür.
Hesaba yeni attım.
Efendim kanka?
Ama kalpleri başka şeyler anlatır.
V P V P attım. Kaç V P?
Hı hı. Ee, tamam.
Engelli gerçekten çok korkunç.
İşler yoğun sanırım.
Ee, e, efendim?
Dur sesini fullledim hala az geliyor bu arada. Mikrofonu yaklaştırabilecek miyim bilmiyorum.
Bana benim sesim mi?
Sesin sesini.
Annenin sesi kanka. O çok geliyor ama.
<laughs> Çok komik.
Annenin sesi kanka.
Benim sesim az geliyor kanka.
<laughs>
Anayı karıştırınca komik oluyor tamam mı? T R mi?
Bilmiyorum.
Çok ucubece.
T R.
Gizlice bakmak yok. Ben pes etmem.
Yorunun annesinin eline sağlık.
Patlayıcılarım işlerini bitirmemizi kolaylaştıracaktır. Bize kolay olan, onlara zor elbette.
Yorunun anasına amına sağlık. Anasına amına. O yoruyu anasına amına var ya.
Kes lan yalnız orospu çocuk.
Oh. İyi ki çıkmış oradan.
Allah
Oh.
Şimdi bir şey des dersen bana patlar.
kimse, kimse böyle seni seni seviyorum falan demiyor sana. Sana sevgi göstermiyor muhtemelen.
Diyorum ya arkadan hentai yok işte.
Smoke var dedim, smoke var.
Yorunun anasına.
Bu da hala yoruya takmış.
Ağlama ha Reyna, tamam.
Sinan hala aynı bak haritayla.
Senin de bir hayatın var. Biraz çabala.